Herkese yeni bir videodan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Sümeyye. Bugün sizlere ufak çaplı bir beni tanıyın videosu yapacağım. Şöyle ki ben bu videoyu az önce çektim. Sonra videoyu izledim ve hiçbir şey cevaplamamışım neredeyse dedim. Sonra YouTube'dan birkaç tane tanıdığım kişinin işte e, videolarına girdim. Neler sormuşlar, ne yapmışlar falan. Onlara dayanarak bir soru cevap videosu yapmak istedim. Onların videolarındaki soruları falan dinledim böyle. Böyle bu videoyu birisi izlese beni hiçbir şekilde tanımaz dedim. E, bu arada ben Instagram'da herhangi bir kutucuk açıp veya soru sorun işte falan diye bir şey yapmadım. Çünkü Instagram'da takipçim çok az. <laughs> Yani sekiz yüz kişi falan takip ediyor beni. Oradakilerin de çoğu arkadaşım. Ben de şey yapmayı düşündüm. Hani bir dışarıdan bir insan beni hiç tanımadığında bana hangi soruları soruyorsa ben de bunları cevaplayan bir video çekmek, çekeyim dedim YouTube'a ve o nedenle bir nevi sohbet havasında bir video olacak. Çok uzatmadan hemen başlayalım. Videonun başında söylediğim gibi ben Sümeyye. yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan yedi İstanbul doğumluyum. Aslen Selanik göçmeniyim. Annem Yugoslavyalı, babam Selanikli. Selanik'ten Trakya'ya gelmişiz. <laughs> Annemler de oradan İstanbul'a gelmişler. Böyle bir göçmen şeyim var. Zaten beni gören herkes ilk şey diyor, sen göçmensin herhalde falan diyor. Bir tane bu kanalda bir videom var. Arnavut kınası diye sekiz tane kıyafet değiştirdiğimiz. O tamamen bizi yansıtan bir şey. Gelenek göreneklerime çok bağlıyımdır ve bu tarz şeyler beni çok mutlu eder. Her kınada gerçekten gözlerim dolu dolu izlerim. Bu arada ben evliyim. <laughs> İki senedir evliyim. iki bin yirmide evlendim. Pandemi geliniyim o yüzden. Bu beni biraz üzüyor açıkçası. Çünkü düğünüm üç dört kez iptal oldu. İşte düğün salonuna verdiğimiz kaporalar yandı. Hiçbirini geri alamadık. Nikahımız ertelendi vesaire falan. Bir sürü şey geldi başımıza bu dönemde. Ben böyle kına gecesi ve düğün yapamadığım için çok içimde kaldı açıkçası. Kimin kınasına, düğününe gitsem hep böyle gözlerim dolar falan. İşte ben de çok istiyordum, benim de düğünüm olsun istiyordum falan olurum. Pandemi gelini olmak beni biraz üzdü ve benim yakın çevremde tanıyan herkes şey derdi. Sen kesinlikle düğün yapmayacak bir kız değilsin derdi. Ben düğün, kına falan her şeye çok meraklı olan bir kızım. Çünkü oynamayı çok seviyorum. Ki benim ailem de öyle aynı şekilde. Biz hepimiz oynamayı çok severiz. Mesela bir araya gelelim. Bir süre sonra halay başı falan olmuşuzdur. Yani öyle bir <laughs> şeyimiz var, modumuz var açıkçası. Düğün yapamamak, kına yapamamak benim, benim hep içimde ukde olarak kalmış bir şey. Ha evlenmedim mi? Evlendim. Bir şekilde evleniyorsunuz ama onlar da böyle tabii düğününüz, işte kına geceniz falan bunlar da hep yıllar sonra bile hatırlanacak olan şeyler. Keşke olsaydı ama kısmet böyleymiş açıkçası. Pandemide evlenince de böyle oldu. Sonradan çok diyen oldu. İşte Sümeyye bir sene sonra kına yapalım, düğün yapalım. Onu da biz istemedik. Çok uygun olmayacağını düşündük. Çevremizde yapanlar oldu. Saygı duyduk. Ama biz kendi içimizde bu şekilde bir şey yapmak istemedik. Çünkü bir sene sonra yapmak bizim için aile bütçemize, <laughs> ekonomimize zarar verecek ve kökten sarsacak bir şey olurdu. O nedenle yapmak istemedik. Bu şekilde kaldı bizim.
Onun dışında balık burcuyum. Burcumu yerden göğe kadar taşıyan bir kızım gerçekten. Bu arada on gün sonra yirmi altı yaşında oluyorum. Yani otuza yirmiden daha yakınım ve bu beni biraz üzüyor. Çocuk var mı diye soranlar oluyor bize yakın çevreden. Dediğim gibi ben tamamen yakın çevremden ve beni hiç tanımayan insanlar bana soru sorduklarında nasıl cevap veriyorsam öyle cevap veriyorum şu anda bu kamera karşısında da. Çocuk yok şu anda. Henüz de yani hazır hissetmiyoruz kendimizi. Ne Halil yani eşim baba olmaya hazır hissediyor kendini ne de ben anne olmaya hazır hissediyorum şu anda. Yani böyle anlık bir düşünce gelse de hemen üç beş saniye içinde yok oluyor düşünce. Çocuğumuz olsa mı falan deyip kayboluyoruz böyle ortadan. Biraz uzak bakıyoruz bu fikre açıkçası. Bir de henüz hala daha büyümediğimizi hissediyor. Şimdi şey diyeceksiniz işte eşek kadar olmuşsunuz <laughs> falan gibisinden. Ama hala bir yerde yani en azından annelik için kendimi yeterli eğitilmiş seviyede ve e, hazır hissetmiyorum açıkçası. Biraz daha zamanımız olduğunu düşünüyorum. İstanbul Medipol Üniversitesi Diş Protez Teknisyenliği mezunuyum. Mesleğimi aktif olarak yapmıyorum. Bu da çok gelen şeylerden bir tanesiydi. Neden işte mesleğini yapmıyorsun, o kadar okul okudun diye. Şöyle ki ben e, okuldan ayrıldıktan sonra o meslekte kendimi çok e, ait göremedim. Yani bir yerde oturup böyle sürekli bir şey işlemek bana çok, kendim için söylüyorum. Yapan çok arkadaşım var ve hepsine gurur duyuyorum. Gerçekten çok güzel işler yapıyorlar ama ben gerçekten bir yerde böyle oturup rım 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 iş yapacak bir kız değilim. Kendimi o karakterde görmüyorum açıkçası. Benim işim hep oradan oraya koşturabildiğim, hep e, aktif olarak çalıştığım bir iş olsun istiyordum. Kendimi hep öyle hayal ediyordum. Ben de şu anda yaptığım işte tam olarak öyle olduğun için şu an çok mutluyum. Yine kendi alanımla ilgiliyim. Yani dişle alakalı bir iş yapıyorum. Dişte fiyatlandırma bölümünde çalışıyorum. Ama baktığımda asla bir masa başında oturup böyle tık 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 saatlerce bir şey işleyemem açıkçası. Yine masa başında bir iş yapıyorum açıkçası baktığınızda ama işte hastayı alıyorum, kalkıyorum, dolanıyorum, geliyorum, tekrar bir şey yapıyorum falan. Yerimde çok duramayan bir insanım. O nedenle o meslek benim için olmayacak bir işti. YouTube'a geçmeye nasıl karar verdin diye de soranlar oldu. Şöyle ki YouTube benim için aslında çok çocukluğumdan beridir izlediğim. Gerçekten çocukluğumdan beridir izlediğim bir şeydi. Çocukluktan kastım böyle tabii ortaokulda falan e, telefonumun olduğu zamanlardan itibaren YouTube'da çok aktif şekilde izliyordum açıkçası. İşte bu şu anki Türk YouTuber'lar ve yabancı YouTuber'lar olmak üzere. Hatta böyle İngilizce dilimin gelişmesinde de, yani İngilizce tam olarak konuşamıyorum ama en azından e, dilimi yatkınlaştıran şey yabancı YouTuber'ları izlememle açıkçası. E, onların söylediklerini yavaş yavaş anlamaya çalışarak falan biraz böyle dilimi yatkınlaştırdım İngilizce diye düşünüyorum mesela.
Şöyle bir şey ki YouTube'a çok uzun zamandır dediğim gibi izlediğim için girmek istiyordum aslında. Ama yeterli ekipmanımın olduğunu düşünmüyordum. Yeterli bilgi seviyesine sahip değildim. İşte ne yapacağım, ne edeceğim bilmediğim için. Yani sudan çıkmış balık gibi olmak istemiyordum açıkçası. Biraz zaman geçmesini istedim. Daha sonrasında kendi arkadaş grubum, böyle yavaş yavaş oluşmaya başlayan arkadaş grubum. Onlar sürekli bana işte sen YouTube'a girsen yaparsın, kesinlikle yaparsın, yap gir, işte Instagram'dan yürü falan diyorlardı. Ve onlar beni çok gaza getirdiler aslında. O zaman da gaza geldim ama Instagram'dan çekiyordum yine bir şeyler. İşte aldığım ürünü çekiyordum. Bir kıyafet aldım, onu çekiyordum. Kullandığım bir ürünü çekiyordum vesaire falan. Daha sonrasında eşimle e, evlendikten sonra şöyle bir şey yapalım dedik. Ya biz neden YouTube videosu çekmiyoruz falan. Çift videoları çok eğlenceli olur falan dedik. Ve bu şekilde bir YouTube kanalı açtık. Bizim de bir eşimle birlikte yürüttüğümüz YouTube kanalımız var aslında. Oradaki takipçi kitlesi ve izlenme oranı da çok yüksek açıkçası. Ama şu anda aktif olarak orada devam edemiyoruz. Hem iş yoğunluğumuzdan hem de yeterli içerik üretemediğimiz için biraz sıkıntıdayız. Ondan da onu biraz askıya alıp ben kendi kanalıma biraz yoğunlaşmaya başladım. Arkadaşlarım bu şekilde beni gaza getirdiler. Eşim işte hadi YouTube kanalı açalım diye böyle bir girince ben de YouTube'un içerisine girmiş oldum. İyi ki de girdim gerçekten. Hem benim için çok büyük bir özgüven oldu. Yani mesela bir videom var, Arnavut kınası videosu diye, böyle dört bin kişi falan izlemiş. Benim için gurur verici bir şey açıkçası. Tekrardan o videonun altına yapmış olduğunuz yorumlar, diğer videolarımın altına yapmış olduğunuz yorumlar ve izlenme için çok teşekkür ediyorum tekrardan. YouTube'a işte bu şekilde girmeye karar verdim yani. Zaten çok uzun zamandır izliyordum, hevesliydim. Arkadaşlarımın ve eşimin de beni gaza getirmesiyle biz eşimle ikimiz bir kanal açtık. Daha sonrasında da arkadaşlarım da ya sen de tek başına bir kanal mı açsan acaba, hani kız kız kıza bir şeyler paylaşsak orada falan deyince Instagram'dan da bu şekilde bir geri dönüş alınca dedim ki tamam, ben de bir kız kıza olacak şekilde bir kanal açayım dedim. Kurumsal hayatta çalışmak ve aynı zamanda sosyal medyayı yürütmek senin için nasıl oluyor diye bir soru gelmişti bir keresinde. Ee, şöyle ki açıkçası kurumsal firma zor. Yalan söylemeyeceğim. Özellikle bizim gibi hizmet sektöründe çalışıyorsanız. Yani hizmetten kastım sağlık hizmeti sektöründe çalışıyorsanız daha da zor bence. Aynı zamanda YouTube'u birlikte yürütmek de zor. Neden? Çünkü şöyle, kurumsal firmada sekiz beş çalışıyorum. sekiz altı çalışıyorum. Allah'ım inşallah sekiz beş çalışırım. <laughs> sekiz altı çalışıyorum. Cumartesi de dahil olmak üzere. O biraz zor. Yani çalışma saatleri konusunda zor. Eve geliyorum, yemek yapıyorum, yemek yiyoruz falan. Herkes bir koltuğa dağılıyor. Bugün mesela şey dedim, sabahtan kendimi hazırladım ve dedim ki ben bugün video çekeceğim dedim. Ee, bu şekilde zaman ayırmam gerekiyor. Zamanımı iyi yönetmem gerekiyor ve ben de zaman yönetimi biraz zor. Yani bir şeye sürekli koşuyormuşum gibi hissediyorum. Hem kurumsalda çalışıp hem de YouTube'a ya da sosyal medyaya zaman ayırmak benim için birazcık böyle zaman yönetimini iyi yapmam gereken alanlar oluyor.
Planlamasını iyi yapmamız gerekiyor bununla ilgili. Eğer benim gibi olanlar varsa hem çalışıp hem YouTube bir tık sekteye uğruyor açıkçası. Yani aynı anda üç dört işi birlikte yapıyormuşum gibi hissediyorum. Hem fiziksel hem de mental olarak biraz yoruyor. Ama ben YouTube'u seviyorum. Benim için biraz kafa dağıtma yeri oluyor. Ama dediğim gibi kurumsal ve sosyal medya bir arada biraz zor. Benim için şu an burası sendeye uğrayan kısım. Çünkü kendi işimden para kazanıyorum ve orada birilerine bağlıyım, yöneticilerim var. Burada kendimin yöneticisiyim, kendi işimin patronuyum. O nedenle istediğim zaman geliyorum, istediğim zaman gidiyorum gibi bir şeyim oluyor. Ama burada da çok böyle istikrarlı devam etmek istiyorum. En azından haftada bir iki video yüklemek gibi falan. Ama işte dediğim gibi hem çalışıp hem buraya bir şeyler çekmek zor. Instagram daha kolay. Çekip atıyorsun. Ama burada çekiyorum, şimdi bunu editleyeceğim, yayınlayacağım, işte fotoğrafıydı, editiydi, görseliydi, şuydu buydu derken burası biraz uzun sürüyor. İki işi aynı anda yürütmek o nedenle bir tık sıkıntı açıkçası. Eşinle nasıl tanıştın diye bir soru soruluyor. Bana günlük hayatta çok soruluyor bu. Nasıl tanıştınız ya falan diye sürekli böyle. Şöyle ki biz aynı hastanede çalışıyorduk. E, ama bölümlerimiz farklı. O başka bir blokta çalışıyordu, başka bir binada çalışıyordu. Ben başka bir binada çalışıyordum. Yemekhanede bir gün karşılaştık. O beni kartımdan ismimi okuyup bulmuş falan filan böyle. Ondan sonra o şekilde tanışmış olduk. Instagram'dan yazdı. Öyle konuşmaya başladık falan. Bu şekilde bir tanışmamız oldu. Umarım kameranın açısı değişmemiştir. Çünkü e, birkaç tane soruya bakmak için telefon aldım. Telefonla çekiyorum ben bu arada. Henüz bir kamera almadım. Şöyle ki e, hevesim kaçarsa aldığım kamera elimde patlamasın, boşuna masraf yapmayayım diye telefon aldım. Kamera falan almadım bu arada. Ha, şeyi söylemeyi unutmuşum. Dört kardeşim. Bu arada ben. E, dört kız kardeşiz. Bence kız kardeş harika bir şey. E, iyi ki ablamlar var. Gerçekten iyi ki ablamlar var. Hepsi ayrı ayrı benim için. Dört kız kardeşin en küçüğüyüm ben. E, dokuz tane yeğenim var. Dokuz tane mi? Bir saniye.
Mira, Nur, Ecrin, Onur, Miraç, Ertuğrul, Elif, Eymen, Ayşe. Sekiz kardeş var, bir tanesi de yolda geliyor.
Unuttuğum yeğenim var mı? Zannetmiyorum. O kadar çok çocuk var ki. Sonra bana diyorsunuz ki neden çocuk düşünmüyorsun? Nasıl düşüneyim? Benim etrafım zaten çocuk kaynıyor. <laughs> Hepsi benim bebeklerim. O çocuk sevgimizi de biz onlarla bastırıyoruz. En büyük yeğenim on sekiz yaşında. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Ne kadar mı yaşlandım? Çok mu küçük teyze oldum? O mu çok büyük? <laughs> Bilmiyorum. Hatta benim yanımda dolaştığı zaman falan şey diyorum dışarıda. Bana sakın teyze deme, tamam mı diyorum. Abla falan da en kötü. Adımla falan da seslenebilirsin diyorum. Çünkü hem benden çok iri yarı uzun ve benden büyük duruyor. Ben onun yanında falan böyle kısa, küçük falan küçülenleri bana veriyor. Öyle bir teyzeyim yani. Öyle bir şeyim. Bence benim gibi teyzeler oldukları için de çok şanslılar. Çünkü çok eğlenceliyim. Öyle düşünüyorum kendi açımdan. <laughs> Neyse, bu videoyu da neden çekiyorum ben bu arada? Ben bir YouTube kanalına girdiğim zaman genelde şöyle düşünüyorum. E, o kanalın eski videolarına gidip beni tanıyın videolarına gidiyorum. Çünkü kimi izlediğimi bilmek istiyorum açıkçası. İlk defa bir kanala denk geldiysem genelde bunu yapıyorum. Ben kimi izliyorum ya, bir tanıyayım şunu falan diyorum. O nedenle böyle kamera karşısında oturup kendimi tanıtma isteği oldu bende. Kitap okumayı aşırı seviyorum. Aşırı. Şu an arkamda bulunmuş olan kütüphaneden de anlamışsınızdır. Bu daha hiçbir şey yani. Gerçekten buradaki kitaplar. Sürekli kitap alıyorum sürekli. Hatta şurada iki tane kitabım var. Bu kitapları henüz daha okumadım. Elimdeki kitap bitsin, ondan sonra bunlara geçeceğim. Özellikle en sevdiğim kitap türleri, şöyle tür olarak değil ama yazar olarak söyleyeyim. Sarah Jion'un kitaplarına bayılıyorum. Yani o tarzdaki kitaplar benim çok hoşuma gidiyor. Bir de kişisel gelişim kitapları. Beni her anlamda çok tatmin ettiğini düşünüyorum. Sanki böyle ben soru soruyormuşum da onlar bana cevap veriyormuş gibi geliyor kitaplar. Yalnız kaldığımda falan hep kitap okurum. Eskiden de böyle bir kitap yazarlığı falan istiyordum açıkçası. Hala da o şeyi bir şeyler mi yazsam, kitap mı çıkarsam gibi falan. Bence onun yaşı yok, her yaşta yazılabilir, yapılabilir bir şey olduğunu düşünüyorum. Onun dışında başka benim aklıma gelen soru yok açıkçası. Eğer ki sizin varsa bu videonun altında yorum olarak bırakabilirsiniz. Onları cevaplarım. Kısa bir beni tanıyın videosu olsun istedim. Böyle en azından kanala birisi girdiğinde ya bu kız ne iş yapıyor, kim bu kız falan dediğinde açıp izleyebilsin diye. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, ayrıca kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinize hoşçakalın.